Konya'nın Kestel köyünden herkese merhaba. Bugün köydeyiz. Yapacak bir sürü işimiz var. Bakalım hangilerini yetiştireceğiz, bakacağız.
Siz de bizi izleyip bu heyecana siz de katılın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kapılarımız takıldı. Yalnız kapıların üzerlerinde boşluklar kaldı.
Ee, bu boşlukları da köpükle doldurdum. Bu köpükler kuruduktan sonra alçıyla e, bu seviyesini alacağız. Köpükler fazlalığını alacağız. Ondan sonra alçıyla duvar seviyesine getireceğiz. Bütün kapıların üzerinde boşluk var. Ee, biz de onları bu şekilde doldurduk. İnşallah iyi olur. Ee, sonra da bıçakla, maket bıçağıyla, bunlar şu anda daha yumuşak. Maket bıçağıyla falan onları düzelteceğiz. Geri kalan yerini de duvarla birlikte alçı yapacağız. Alçıdan sonra da boyasını yapacağız. Bakalım güzel olacak mı? Deneyeceğiz, göreceğiz. Deniyoruz. Bakalım inşallah güzel olur. Evet, bugünkü yapacağımız işlerden bir tanesi de e, çelik kapımızın önüne mermerini yerleştireceğiz. Kalekimle şöyle biraz harç çıkardım. Bilmiyorum artık yeterli olur mu? Bakacağız, şöyle biraz dökeyim dedim.
Hayır.
Ustam şimdi ne yapıyorsun?
Ben şimdi taşı yerleştireceğim hemen. Taşı getiriyorum. Taşını da şöyle arkasına da sürdüm. Şimdi şöyle
Harika oldu.
harika oldu. Şöyle kenarlarında, köşelerinde doldurduk muydu? Bu iş tamam. Şimdi de köpükler kurudu. Köpüklerin üzerine kalekimle dolgu sıvası yapıyorum. En üstüne de alçıyla düzeltme yapacağım. Ondan sonra boyama işine geçeceğiz. Böyle dolgu malzemesiyle dolgusunu yapıyorum. Nasıl aşkım, güzel oluyor mu?
Güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Bir şey bir tanem.
Öğlen yemeğimizde altında patates, üstünde tavuk. Hepimiz bunun bir an önce pişmesini bekliyoruz.
Artık duvarın alçısını da çekmeye başladık. Bayağı güzel oluyor. En azından eski halinden daha güzel oluyor. Değil mi aşkım?
Aynen öyle.
Şöyle çok aşağıda değil değil mi? Şöyle iyi değil mi?
Hı hı.
İyi mi?
Hı hı.
Güzel.
Gördüğünüz gibi buraları çapa motoruyla çapaladım. Şöyle toprak çok güzel oldu. Haftaya da şuraları şöyle çapalayacağım. Böyle buralar yine bu, bu seneki gibi domates, biber, salatalık ekmeye devam edeceğiz. Burası da incirlerin konumu. Ama incirlerimiz soğuğa dayanamayıp yaprakları kuruyor. Şu şekilde. Bunları, bunların hepsi böyle. Bunları da bir çözüm bulmayı deneyeceğiz. İnşallah bir an önce incir yiyebiliriz. Soğanlarımızı söktük. Hepsini. Şöyle çok güzel. En güzel tarafı ise arada bazı kalanlar olmuş ve yeniden yeşermiş. İşte bunları da arada böyle yeşilini taze taze yemek için bunlardan koparıyoruz. O zaman ne? Çok güzel oluyor. Otların arasında bir tane de böyle bal kabağımız var. Ben bu bal kabağında en çok sevdiğim onu böyle pişireceksin ve onun tatlısını yemek. Bayılıyorum. Şöyle ve tadı da çok güzel oluyor. Yani bir an önce turuncu olmasını bekliyorum. Daha, daha da çok yaprak olmuş. Şu şekilde yeşil yaprak kalmamış. Böyle.
Yazı ben daha çok seviyordum açıkçası. Böyle. Kışın en soğuk oluyor. Ama işte her mevsim ayrı güzel. Bahçemizde bir sürü meyve sebze ekmiştik. Bu şekilde. Ve şimdi de burada da o, o sebze meyvelerin çeri çöpü var. Şu şekilde. Onların hepsi kurudu. Çünkü kış geliyor yavaş yavaş. Bunları inşallah bir an önce kuruyunca onları da yakacağız. Bu şekilde hem ısınmış olacağız hem de yanmış olacak. Yaprakların hepsi sararıyor. Ama bu kiraz ağacınınki ve şurada kiraz ağacınınki bunlar kırmızı. Yani bu şekilde yani çok güzel gözüküyorlar. Şu şekilde yani şurada cevizinki sarı, bunun kırmızı, yani değişik değişik renkte yapraklarımız da var. Yani çok güzel gözüküyorlar. Nasıl gidiyor usta?
Uğraşıyorum babacığım. Bayağı güzel oldu ama ya, değil mi?
Evet. Şöyle az sonra şurayı da aynı bunun gibi yapacağız. Şöyle kolay gelsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Çok güzel oluyor ama.
Çok sağ olasın, çok teşekkürler.
Neyse hadi, gö- hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bu evde iş yapmanın en güzel tarafı müzik dinleyebiliyorsun. Hem de sobanın sıcağında şöyle soba güzelce burada pofur pofur böyle sıcaklığını veriyor. Sen de burada iş yapıyorsun. En güzeli bu.
Evet.
Sana da geliyor mu baba?
Evet, sıcaklığını hissedebiliyorum Semihciğim. <laughs>
Evet işte en güzel tarafı ise bu. Güğümü de buraya koyduk. Bu da arada ısınıyor. Bunu da kullanıyoruz. Bu şekilde. Neyse kolay gelsin hadi.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Burada da bir tane davetsiz misafirimiz geldi. Burada. Şurada da koyunlar geçiyor. Burada yattı.
Yarın Kestel köyünden herkese selam olsun.
Olmaz olmaz.
<laughs> Ya dur ya. Yarın Kestel köyünden herkese merhaba. Bugün köydeyiz. Yapacak bir sürü... Ay, Yakup geçti bu arada. <laughs>